Selamlar. Artık bugün yolcuyuz ve normalde valizi dün hazırlayacaktım ama bugüne kaldı. Şimdi yanımıza sadece bu tatilde alacaklarımızı koyacağım. Bir başka valiz daha hazırladım. O da diğer tatilimiz için. Yani o uzun tatilimiz için. Bu gezi tatilimiz için olacak. İnşallah bu valiz yetecek diye düşünüyorum. Şöyle koyalım. Öncelikle göstermek istediğim şu hurçlar. Bunlar beşli ya da altılı şekilde satılıyor. Böyle pratik. Normalde 2 günlük ya da 3 günlük olanlara sadece günlük kombinleri yapıp böyle koyup koyup gidiyordum. Ama bu sefer uzun bir tatil olacağı için buna mesela sadece iç çamaşırlarını bıraktım. Çocuklarınki ayrı olduğu için şöyle var mesela. Bunun içine de kemerleri, tokaları, işte ıvır zıvırları koymayı düşünüyorum. Ama şimdi bunu böyle koymayacağım. Öncelikle bir çamaşırları koyayım ya da bu tarafa koyacağım, bakalım. Şimdi başlayalım. Şöyle iki tane elbisem var. Elbise götüreceğim. Aslında bir tarafa Gürkan'a, bir tarafa bana da yapabilirdim ama. Bunları daha çok Artvin'e gideceğimiz için oralar biraz daha serin olur. Yaylalara çıkarız diye böyle kendimize uzun ve kalın kıyafetler de alıyorum. Bir bu eşime, şöyle de kendime. Bunları mesela biraz daha sonlara koyacağım. Şimdi buraya daha sonra havluları koyacağım. Saç havlumuz ve vücut havluları. O yüzden şimdi buraya almaya devam ediyorum. Çok fazla sığmayacakmış gibi geliyor ama bakalım.
Renklerimin hep bu tonlar olması. Mükemmel. Bu elbiseyi geçen sene Milla'dan almıştım, Trendyol'dan. O kadar güzel ki. Ve kumaşı falan da çok güzel. Hiçbir şekilde de bozulma olmadı. Bunu da götüreceğim yanımda. Üzerime bir şeyler giyebilirim. Çok üşüdüğüm için dediğim gibi yaylalara falan çıkacağız ya da daha akşamları serin olabilir diye yanıma şöyle kalın bir hırka alıyorum. Çocuklara da aldım. Çünkü gerçekten çok üşüyorum. Yani arabanın klimasında bile üşüyorum ben. Bunlar sığmadı. Bunları artık şey yapacağım. Poşetleyeceğim. Şuna da bir şeyler koyacağım yine. Koymadıklarımdan.
Şimdi çanta olarak zaten iki tane çanta alacağım. Bir bunu alacağım. Sürekli taktığım. Hem her şey uyuyor diye renk olarak. Bir de bunu alacağım. Hasır, bir de kahve. Zaten daha çok kombinlerim kahve tonlarında olduğu için bunu takacağım. Bu ikisi çanta olarak alacağım. Ama şimdi size esas şunu göstermek istiyorum. Belki bilenler vardır, bilmeyenler için de şöyle bir şey. Tam tatil için inanılmaz bir şey. Böyle ayakkabı çantası diye geçiyor. Şöyle ayakkabılarınızı böyle şey yapabiliyorsunuz. Mesela şunları şöyle olacak şekilde ya da böyle olacak şekilde olsun. Böyle buraya dizebiliyorsunuz. Tek tek koyuyorsunuz. Şöyle iyice açayım. Bir tane bu tarafa, 3 tane bu tarafa, toplam 6 tane olacak şekilde gözlük şey var, yerleri var. Şimdi yakından da çekeceğim. Dediğim gibi 3 tane buraya böyle şey, yani büyük geniş ayakkabılar da oluyor. Şey de çok iyi. 3 tane de buraya. Daha sonra böyle kapatıyorsunuz. Ve şöyle tutma yeri de var. Valizin üstüne de rahatlıkla şöyle tutma yeri de var. Valizin üstüne de koyabiliyorsunuz. Şöyle valizin şeyine de şöyle geçiriliyor. Şu kısımdan geçiriliyor. Çok rahat. Bunu geçen sene almıştık. Gürkan'ın ayakkabılarını da silip koyacağım. Kendime zaten sporlarımız olacak. Sanırım bir ayakkabı daha koyacağım. 2 tane de Gürkan için koyacağım. Zaten bir de ayaklarımızda, sporlarımızda olacak. Şimdilik böyle. Birazdan son kalan şeyleri de yerleştirdikten sonra artık yola çıkacağız. O zaman görüşürüz. Biz artık yola çıkıyoruz. Arabayı doldurduk. Yer kalmadı. Bir şey diyecek misin?
Diyemiyorum. <laughs>
Şimdi biz neredeyiz? Sivrihisar'ı geçtik.
Polatlı'ya.
Polatlı'ya gidiyoruz. Bugün Ankara'da kalacağız. Aslında bir tam rotamızı da söylemedim. Ne yapacağımızı anlatayım hemen kısaca. Şunu kapatsam olur değil mi? Öncelikle Ankara'ya gideceğiz. Bugün Ankara'da kalacağız. Gürkan'ın kuzeninde kalacağız. Dinlenme, hani biz dinlene dinlene gidelim istiyoruz. Çocuklarla biraz belki hani zor olur. Onlar da yorulur, biz de yoruluruz diye. O yüzden bugün Ankara'da kalacağız. Yarın sabah erkenden Amasya'ya geçeceğiz. Dediğim gibi Amasya'daki planları falan arkadaşımız yapacak. O yüzden hani ona tabi olacağız. Sonraki gün Ordu, Giresun olacak. Bir sonraki gün Trabzon. Belki Trabzon'u uzatabiliriz. Tam belli değil. Sonraki iki gün Rize'de kalacağız. Sonra Artvin'de kalacağız ama Artvin'de de herhalde 3-4 gün kalacağız. Artvin'de belli değil. Sonra Erzurum. En son artık Erzurum'la birlikte Karadeniz rotasını tamamlayacağız. O yüzden takipte kalın. Geri çekebilir misin?
Hayatım zahmet olarak.
Efendim anne.